Merhaba arkadaşlar, Tamir Takım Teknoloji kanalıma hoş geldiniz. Bu bölümde size bir takipçimizin sorusunu cevaplayacağız. Takipçimiz telefon rehberindeki kişileri kaldırdığını fakat WhatsApp sohbetlerde halen telefon numaralarının gözüktüğünü söylüyor. Evet, doğrudur, çünkü oradaki sohbet grubu yazışmaları halen de, e, durduğundan dolayı e, o numaralar gözükecektir. Burada biz ne yapıyoruz? Sohbetleri silmemiz gerekiyor. Sohbetleri çizme, silme yöntemlerinden bahsedeceğim şimdi size. Topluca silebilirsiniz. Bir sohbet grubunuz var ve tamamını silmek istiyorsunuz. Hepsinden vazgeçtiyseniz işleminiz basit. WhatsApp'ın ayarlar kısmına geliyorsunuz. üç nokta ayarlar sekmesi. Buradan sohbetler bölümü, aşağıdan sohbet geçmişi. Buradan da tüm sohbetleri sil butonuna bastığınızda sizin bütün sohbetlerinizi silmiş oluyor. Bu kısımda sohbet yazışmaları içerisinde geçen medya bilgileri, yani fotoğraf, video gibi ögeler varsa bunların da galeriden silmesini istiyorsanız bu seçeneği aktif hale getirseniz ona ait bilgiler de gitmiş olacak. Bu şu an toplu silme. Bireysel bazda nasıl silebilirsiniz? Bireysel bazda bakın, geldim, basılı tuttum ve seçtim. Şu an sil butonu bakın burada. Basarsam siler. Başka kişi ekleyebilir miyim? Evet. İstediğim kadar kişi ekleyebilirim. Mesela bakın dört oldu, beş oldu. Sil butonuna basarsam bu beş kişinin sohbetini otomatikman silmiş olacak. Peki burada bakın mesela şuna bastığımda sil butonu çıkmıyor. Veya bakın bu kişiye bastım, sil butonu var burada. Fakat şuna bastığımda ise sil butonu kaybolmuş oluyor. Bu neden kaynaklanıyor? Böyle bir durumda bu bir grup burası arkadaşlar. Grup yazışması olduğu için burada sil butonunu çıkartmıyor. Bakın burada yine bir grup var. Sil butonu çıkmıyor. Yani buradaki amaç şu. Siz diyor önce bu grubu bir terk edin. Yani buradan gelip gruptan çık yapacaksınız. Gruptan çık yaptıktan sonra üzerine basılı tuttuğunuzda ise size aynı buradaki gibi sil butonu çıkmış olacak. O nedenle silme esnasında böyle hani seçenekli silmeler yapıyorsanız buna dikkat edin. Sil butonu kaybolmuşsa büyük ihtimalle ne yapıyorsunuz? Orada bir e, kaydolduğunuz bir grup var. Onu da seçmişsiniz demektir. E, grubu da silebilmek için dediğim gibi gruptan çık yapacaksınız öncelikle. Sonra grubu sil yapabilirsiniz. Evet arkadaşlar, sorumuzun cevabı bu kadardı. Tamir Takım Teknoloji'de yeni ve faydalı bilgileri buluşmak dileğiyle. Saygılar, selamlar.